Bu sorumuzda 3 tane küremiz var. Arkadaşlar üstteki kürelerin yoğunlukları D kadar, alttaki kürenin yoğunluğu 3D kadar. Burada bazı bilgiler verilmiş. Şuradaki gerilme kuvveti 2T, buradaki gerilme kuvvetinin 2 katı olduğu söyleniyor. Bir de buradaki tepki kuvveti şu üstteki kürenin ağırlığının kök 3 katı. Ben buna P desem, şuraya P desem, şuraya da 3P diyebilirim. Yani şurası da ne olacak? P kök 3 olacak. Şimdi sol üstteki küreye etki eden kuvvetleri gösteriyorum. Burada İp bu tarafa doğru çekecek 2T ile. Küreler birbirlerini itecekler bu tarafa doğru. P kök 3 dedik bunu. Bir kürenin aşağı doğru bir ağırlığı var P kadar. Bir de yukarı doğru bir kaldırma kuvvetim var. Buna da F dedim, kaldırma kuvveti. Yani burada kaldırma kuvveti V batan çarpı D sıvı olduğu için üsttekilere F kadar, alttakilere de 2F kadar kaldırma kuvveti uygulandığını düşünüyorum. İp çaprazdan yan ip çekecek bu T kadar ve iki ip arasındaki açı 60 derece. Bir de aynı doğrultuda alttaki küre de bunu itecek ki bana bu kuvvet soruluyor. Şu N tepki kuvveti soruluyor. Bunu da yatayla yaptığı açı 60 derece olacak. Bana N soruluyor burada. Şimdi burada biz alttaki küreye etki eden kuvvetleri de gösterebiliriz. Veya şöyle de düşünebiliriz. İlk önce isterseniz onu da gösterelim. Alttaki küreye etki eden kuvvetleri de gösterelim. Bunu aşağı doğru çeken 3P var. Yukarı doğru kaldırma kuvveti var. 2F. Yandan ipler çekiyor böyle. Bunlar TT kadar. Bir de üstteki küreler bir tepki gösterecek. Bu tarafa doğru N olacak. Bu tarafa doğru da N olacak diyeceğiz. Bu şekilde şuraların 30 derece olduğunu söyleyebiliriz. Eğer iki küreyi birlikte düşünürsek, dolayısıyla T'ler ve N'ler birbirini götüreceği için yukarı doğru üstteki kürelerden FF var. Bakın şurada F kaldırma kuvveti, F kaldırma kuvveti. Şuna da 2F kaldırma kuvveti. Yani yukarı doğru toplamda 4F kaldırma kuvveti, aşağı doğru da ağırlıklar var. Yani 2P, 3P, 5P kadar bir ağırlığımız var. Yani biz direkt olarak burada cisme etki eden kaldırma kuvvetinin F değerini 5P bölü 4 olarak bulabiliriz. Şimdi yani F de burada bilinen bir şey. 5P bölü 4'ü buldum. Ve ben birinci şekle baktığım zaman ikinci şekle de bakabilirim. Birinci şekle de bakabilirim. Buradan N tepki kuvvetini bulmak istiyorum. Burada ben birinci şekilde birinci şekle bakarak arkadaşlar kuvvet dengesini yazabildiğiniz gibi, tabi burada sağdaki kuvvetler soldaki kuvvetlere, üsttekiler aşağıdakiler eşittir diyebildiğiniz gibi bakın torku da kullanabiliriz. Ben şu noktaya göre tork alacağım. N'e göre tork alacağım. N'e göre tork aldığım zaman şu kuvvetin torku ile şu kuvvetin torku zaten kuvvet doğrultusu N'den geçtiği için onlar sıfırlanacak. Dolayısıyla geriye ne kaldı? Şu 2T kaldı, P kaldı, P kök 3 kaldı ve 5P bölü 4 kaldı. Yani buradan T'yi bulabilirim. Yani T'yi bulursam oradan da N'i bulacağım.
Şurada kısa bir üçgen oluşturdum. Küçük bir üçgen. Şurası 60 derece. Şuraya 2 desem, şuraya 1 desem, şurası da kök 3 olsun. Şöyle. Şimdi neye göre tork alıyorum? Bakın P kök 3 ile P'nin torku şunlarla şunların torkları büyüklük olarak birbirlerine eşit olacaklar. O zaman N'e göre tork alıyorum. P kök 3 çarpı doğrultusuna dik uzaklık kök 3 birim artı P çarpı doğrultusuna dik uzaklık 1, o da eşittir. 5P bölü 4 çarpı doğrultusuna dik uzaklık 1 artı 2T çarpı doğrultusuna dik uzaklık kök 3 olacak. Buradan şurası 3P 4P yapar burası. 5P bölü 4 artı 2T kök 3 oldu. Devam ediyoruz. 16 11P bölü 4 oldu. Bu da işte 2T kök 3'ten. Buradan T dediğimiz şey de 11P bölü 4 kere 2 8 kök 3 olur. Şimdi T'yi bulduktan sonra N'i bulmak için iki şekilde kullanabilirsiniz. Yani iki şekilde değerlendirebiliriz. İster ikinci şekli, ister birinci şekli. Biz yine birinci şekle bakalım. <clears throat> Birinci şekilde bu defa kuvvet dengesini kullanalım. Çünkü bir cismin dengede olması için iki şart var. Ya toplam kuvvet sıfır olacak ya da toplam tork sıfır olması lazım. Biz birinci olarak toplam torku kullandık. Çünkü çok fazla kuvvet olduğu için kuvvetlerin iki tanesini devre dışı bırakmak istedim. İkinci olarak da kuvvet dengesini, yani yataydaki kuvvetlere bakalım. Yani şunu şu şekilde düşündüğünüz zaman bu tarafa doğru olan kuvvetler bu tarafa doğru olan kuvvetler eşittir diyelim. O zaman sola doğru P kök 3 var. Artı N'in yatay bileşeni var. N çarpı cos 60 1 bölü 2. O da eşittir. Diğer tarafa doğru 2T var. Bir de T'nin yatay bileşeni var. Yani T çarpı cos 60 1 bölü 2 var. Buradan şöyle biraz küçülteceğim. P kök 3 artı N'i bilmiyorum. N çarpı 1 bölü 2. O da eşittir. Burası 2,5 yapar. 5 bölü 2. Ama T'yi biliyorum. 11P bölü 8 kök 3 oldu. Buradan şuradan N bölü 2. O da eşittir. 55P bölü kere 8 16 kök 3 eksi P kök 3. Buradan N bölü 2. O da eşittir. Şurası 16 48 yapar. 55'ten 48 çıkarsa 7P bölü 16 kök 3. Buradan N dediğimiz şey de 2 ile sadeleşirse 7P bölü 8 kök 3 olur. Şimdi bu alttaki küre ile üstteki küre arasındaki kuvvetin bu olduğunu bulduk. Ama bizden ne istiyor? Küreler arasındaki, alttaki ile üstteki küreler arasındaki tepki kuvveti diyor ki alttaki kürenin ağırlığının kaç katıdır? Yani 3P'nin kaç katıdır diyor. O zaman bundan sonra o ifadeyi kullanalım. Yani 7P bölü 8 kök 3 3P'nin kaç katıdır diyor. Ve buradan da K'nın 7 bölü 24 kök 3 olduğunu bulabiliriz. Yani cevap ne olacakmış arkadaşlar? Cevap Edirne olacak. Evet, bu güzel soruyu da çözdükten sonra size kolay gelsin diyorum çalışmalarınızda. Hoşça kalın.